Merhaba arkadaşlar, Heronpuppy kanalına hoş geldiniz. Bugün Roblox'ta her adımda bir boy büyüme oyunundayız. Ve bu oyunda arkadaşlar her adımda büyümeye çalışacağız. Amacımız şu: adım atıyorsunuz ve attığınız her adımda karakteriniz büyüyor. Ve devasa bir olmanız lazım. Bacon, dostum Bacon'a bak. Bacon ne yaptın? Bacon galiba boyunu küçülttü. Ve bu şekilde en büyük olmaya çalışacağız. Bunun için oyunu şöyle 2 numara sesini arttırıyorum arkadaşlar. Gelip buradan müzik kapatılıyorsa kapatayım. Teşekkür ederim abi. Başla koş. 21, 22, 23. <laughs> Dostum burada parkurlar da var. Evet, burada parkurlar da var ve oyun oynarken buradaki parkurları da tamamlayabilirsiniz arkadaşlar. Neye göre oluyor bilmiyorum ama. Aa, kırılan köprü. Eğer orayı tamamlarsak orada büyük ihtimalle bir ödül veriyor. Aa, 30 tane büyüme hakkı veriyor. Nasıl yapacağız peki? Hayır. Hayır. Oo. Dostum çok hızlı. Çok hızlı kırılıyor. Aslında orada bir gerçekten nasıl yapılacağını gösteren bir yer var gibi ama. Şurası. Tamam, burası. Hayır. Hayır. Dostum odası değil. 75 oldum, 78 oldum. Şu an bana doğru yolu gösteriyor galiba. Bekle. Burası, burası, burası. Hayır ya. Çok zor arkadaşlar. Evet, şimdi koşuyoruz, yürüyoruz. 92 oldu arkadaşlar ve solda shop'umuz, kodumuz, bagimiz var, çantamız falan var. Ha, bari buraya gidebileyim ya. Eğer buralara varırsanız. Kanka dur. Abi adımın üstüne çıkmaya çalıştım. Ha, buraya vardım ya. 2'ye basayım bakayım bir. Ne oldu? O 12 wins oldu. Dostum acaba pet mi var? Ana evet, burada bir şey varmış. Bu kazandıklarınız da buradan bir şey alıyormuşsunuz galiba arkadaşlar. Ha, bakayım ne kadar istiyor acaba? 100 derim kullandım arkadaşlar. Ne geliyor? Daha hızlı büyümemi sağlayan bir şey. Abi ne oluyor? Ne geldi abi anlamadım. 4 dakika 50 saniye sonrasında bir şey olacak. Aa, galiba biz büyüten bir şey verdi arkadaşlar. Rabbit yerimiz burası arkadaşlar ve pot yerimiz de burası. Buradan da potlarımızı alabiliyoruz. Tekrar buraya gelemiyoruz. 4 dakika sonra buraya geleceğiz. Tamam, hard mode diyor. Hadi lütfen. Dostum işimiz zor. İşimiz çok zor arkadaşlar. Gerçekten işimiz çok zor. 645, 658. Bir şey söyleyeceğim. Bana gelen şey sayesinde arkadaşlar sanırım çok iyi büyümeye başladım. Birden 2'ye çıkmak ister misin? 3 katı current wins diyor. Şu an 12 wins'imiz var. Tam olarak oyunu anlayacağım. Play 5 minute diyor. 5 dakika oynadıktan sonra büyük ihtimalle bir ödül verecek. Yürü papiye. Dostum kocaman ol, diğer yerlere git. Ono, değişik parkurlar falan var. Evet, burada değişik bir yer var. Kız zıplıyor mesela. Oraya nasıl varacağız onu da bilmiyorum. Şuraya gelin bakayım. Grow offline. Aa, burada karakteri farm'a bırakabiliyoruz. Peki Steal mi? Aa, oyuncunun boyunu çalabiliyor muyuz? C var, kırılan çocuğun boyunu çalabilir miyim? Take size. <laughs> Dostum birazdan onu yap. Arkadaşlar başka bir oyuncunun boyunu çalabiliyoruz. Çok iyi. Tamam. Yürüyorum şu anda. Ne olacak çok merak ediyorum. Kocaman oldum bu arada. Az önceki küçük halim yok. Geldik buraya. İkinci aşamayı da geç. Hayır. <laughs> Şuradan geç ya. Tamam, buradan 5 wins mi veriyor? Tekrardan alayım. Evet, 27 wins'imiz oldu.
Anladım arkadaşlar. Her bunu yaptığımızda aynı zamanda şeyimiz de artıyor. Rabbit'e bir gelin bakayım. 100K'da bir tane rabbit atarsın diyor. 100K'da bir tane rabbit. Tamam bekle. Koş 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 koş. Oraya gittiğin zaman sıfırlanıyorsun ama sonrasında boyun daha hızlı artmaya başlıyor. İki katı bir The Pit. Kullan diyeyim bakayım. Throw. The Pit decided diyor. You lost 0. Allah Allah, ilginç bir oyunmuş gerçekten.
Dostum acayip bir iş.
Şurası da otomatik walk'a bıraktığınız yer. Bir sağ bir sol otomatik bir şekilde gidiyor arkadaşlar. 1.5K olduk. Şu an serverda şuradayım. Ama daha da hızlı gelişmek istiyorum. O yüzden shop'tan alabileceğim bir şey var mı diye bakıyorum arkadaşlar. Rain food from the sky diyor. 39 Robux'a 60 saniyenin server'a yemek yağdıracağız büyük ihtimalle. Bakalım nasıl bir şeymiş. Beyler toplayın beyler, toplayın beyler. Aha. Aa, yiyince kocaman oluyorsun. Yiyin yiyin yiyin.
Dostum bayram ettiler.
Serverdakilere şu anda bayram ettirdim ve evet. <laughs> Herkes yemeği topluyor. O ben 74K yaptım kendimi şu anda. Oğlum bütün yemekleri toplayın. Bedava yemek var, toplayın.
Dostum adamlar anlamadı da.
<laughs> Adamlar anlamadı. 97K oldu ve bütün yemekleri yemeye çalışıyorum arkadaşlar. 124K oldum. Ve gördüğünüz üzere abiniz kocaman oldu. 134, 142K abi hala yemek yemeye devam ediyor.
Dostum 60 saniye yağacak.
60 saniye yemek yağdı. Ve şu an serverda 3. sıraya geldik arkadaşlar. Vay vay, çok iyi. Ne oluyor abi? Şimdi bakalım bu yolu tamamlayabileceğiz mi? Ki ben tamamlarım diye düşünüyorum büyük ihtimalle. Orada diyor ki eksi 21 hız mı artı 26 hız mı? Sanırım artı 26 hızı seçmem lazım. Oraya kadar gelip oradan geçmek istiyorum. Aha geçiyorum. Geçiyorum. 221K aldım bu arada. Hadi tamam. Aa doğru. Artı 26. Eksi 100 mü? Eksi 65. Aa, eksi 65 çok düşük oldu. Artı 250 hız ver. Eksi 2.1 milyon mu? Eksi 20 diyelim arkadaşlar bunu da. Tamam, eksi 20 dedik. Eksi 4 altı artı 34. Oha, artı %34 büyüdüm ve en sonunda da şuna gelip alacağız. Ve bak bunu aldığımız zaman küçülüyoruz arkadaşlar şu Wins'i. Bunu Word'de kullanacağız büyük ihtimalle. Ama adam daha Word'ü getirmeden. Evet. Word'de kullandıracak bizi. Şimdi anladım.
Dostum Word yok.
Word yok abi. Şu 220 Wins'i kullanabileceğimiz bir yer yok yani. Ben anlamadım. Wins'i nerede kullanıyoruz bu oyunda arkadaşlar? Ha belki şuraların kilidini. Aa tamam anladım. Haritanın diğer yerlerini açabilmek için bunu kullanıyormuşsunuz. Ve merdiveni açabilmemiz için galiba bakalım kaç Wins istiyor. Sanırım merdivene çıktığınız zaman evet çok hızlı bir şekilde büyüyebiliyorsunuz. 220 Wins'imiz var. Merdiven ne kadar istiyor bakalım. Acaba ne kadar istiyorsun? Olmaz, 79 Robux istiyormuş arkadaşlar burası da. Kardeşim nasıl bir oyun yaptınız, karmaşık birazcık. Bu arada videoyu beğenmeyi ve like'ınızı bırakmayı unutmayın arkadaşlar. Acayip değişik bir oyun olmuş gerçekten. 3 milyon size olan bir adam var ya arkadaşlar, Rex diye. Ona yaşlı amca geldi. <laughs> Bu ne?
Dostum bu ne?
<laughs> Adamın karaktere bakın arkadaşlar. <laughs> Adamın karakteri çok komik arkadaşlar.
Ay bu ne ya? Evet, şimdi ben bir tane oyuncunun boyunu çalacağım arkadaşlar ve onun boyunu çalıp hard moddaki şuraya bitirmeye çalışalım. Tamam mı? Hadi gelin bir de steal yapalım arkadaşlar. Steal diyoruz ve adamın ismi neydi? Aa, oyundan çıkmış. Rex denen adam yok, duruyormuş. Rex neredesin? Tamam, onun diğer ismi Nas. Nas denen adam burada ve Nas'ın boyunu çalacağız. Bakalım nasıl olacak, çok merak ediyorum. Steal, onun boyunu al. Aldım. Bana geldi mi? Oo, geldi. Ve o da nerede? Onun boyunun yarısını çaldım ve adam aşağıya düştü şu anda.
Dostum adam ağladı.
<laughs> Adam gitti arkadaşlar. Ha, buraya girdiğinizde otomatik bir sağ bir sol walk'luyor. Allah'ım ya Rabbim. Şimdi size boost denen yere geliyoruz. Tekrardan burada dakikalı kullanabiliyoruz. Ne gelecek? Chicken geldi galiba arkadaşlar, bakayım. Evet, chicken geldi arkadaşlar ve bu arada bunları inventory'de bag'de göremiyorum yani. Bag var ama bag'de ne yapıyoruz inanın bilmiyorum. Bir tane gravity aldık. Bir tane şunu aldık. Diğerlerini almıyoruz. Pot pack'i var ve 100 milyar size'e 499 Robux. Yani tamam. Şunu kullandım. Şu anda serverda birinci miyim? Hayır, 17 milyonluk birisi var. O kim ya? Aa, şuradaki kız galiba 17 milyonluk. Vay, inanılmaz bir boyu var gerçekten. Evet, nereye gidelim şimdi? Şu arkadaki cam köprüyü tamamlayabilir miyim acaba bu haldeyken, bir bakayım. Sadece şeyim çok kötü ya. Hızım çok kötü arkadaşlar. Aa hayır, tamamlayamadım. Eğer 3 Robux verirsek 2 katı sanırım daha fazla artış sağlayacak ve 3 Robux'a 2 katı olanı alayım bakayım. Bu arada oyun gerçekten çok ucuz. Hey, şimdi de diyor 5 Robux'a diyor 4 katı büyürsün diyor.
Dostum yok artık.
Aynen ve onu da aldık. Burada birinci olabilecek miyim? Oha arkadaşlar. Şimdi de diyor ki 9 Robux'a 8 katı yapalım mı? Tamam, 9 Robux vereyim, 8 katı yap. Oo! <laughs> 19 Robux'a 16 katı ister misin diyor. 19 Robux'a 16 katı verir. Bu arada birinci sıradaki kız inanılmaz büyüyor arkadaşlar. Ve tamam, daha fazla vermeyeceğim. Burada durdum arkadaşlar. Her yürüdüğümde 3.7K veriyor. Vay. Peki o kız nasıl o kadar ilerleyebiliyor? 3 rebirth atmış.
Dostum bir her zaman önemli.
Rebirth atmış arkadaşlar. Rebirth attım. Rebirth attım. Rebirth attım. Hayır. Rebirth attığınız zaman çok küçülüyorsunuz. Şu anda serverda bir rebirth olan ben varım ve 3 rebirth olan o kız var. O kız nerede? Aha, o kız, bir dakika, o kız çıkmış oyundan arkadaşlar. Kız oyundan çıkmış ve tekrardan küçük olduk. Yani bu şekilde unlocklamamız lazım arkadaşlar. Unlock map diyor. 10K wins'i bulursanız eğer oranın diyor kilidini açacaksın diyor. Orada da başka şeyler yapıyorsun. Bak burada bana önüme teklif sundu ama almayacağım arkadaşlar. Yürü papi, yürü papi.
Dostum bir yerden geç.
Nereden geçeyim? Şuradan geçeyim. Hadi. O kadar kaç katı şey aldık, hala daha yavaş gelişiyor. Hayır ya, çıkamadık arkadaşlar, çıkılmıyor. Oh, dönemiyorum. O zaman şunu alayım, tekrar sıfırlanacak ama. Her wins aldığınızda silinmesi kötüymüş ya. Ha, anladım. Ne kadar çok wins'in varsa arkadaşlar o kadar da fazla şeyin artıyor. Boyun artıyor. Bak onu da şimdi anladım. Wins ne kadarsa boy da o kadar artıyor. Kırık camı bir tamamlamaya çalışalım bakalım. Çocuk direkt oraya atladı ve öldü. Normalde yolu gösteriyor. Ya abi oraya varıyorduk ya. Artık gösterdiği şekilde gitmemiz lazım. Bekle.
Ha, acaba hiç zıplamadan mı gitmemiz gerekiyor? Aa, geldim. 30 wins aldım arkadaşlar. Evet, şu an daha hızlı büyüyorum. Ne kadar fazla wins'im varsa o kadar hızlı artıyor. Şimdi anladım ve ben şuraya gidip oradan da toplayayım bayağı. Dur bakayım. Artı 2 veriyor. Artı 5 veriyor şurada. Artı 12 veriyor. Burada artı 20 veriyor. Burayı da geçtim. Artı 45 alayım. Yoksa aa dur, en sona gideyim arkadaşlar. Hadi. Hadi. Hadi Heronpuppy. <laughs> Hadi Heronpuppy.
Dostum bak gayret.
Aa çıktım. Artı 26 tamam. Eksi 100K mı? Eksi 65. Olamaz. Artı 250K. Tamam. Eksi %20 diyelim. Ve şunu da artı 34 yapıyorum. Ve buradan 125 alacağız. Bakayım. O 5.4K veriyor şu an. Her yürüdüğümde daha hızlı artıyorum. Anladım olayı arkadaşlar. Ne kadar fazla wins'iniz varsa o kadar iyi. Oo bayağı iyi. 167 wins'te şu anda inanılmaz büyüyorum. Ve aşağıdan yukarıya doğru geliyorum. Bana bakın. 2.6 milyonluk adam var Rex diye. Nas. <laughs> Az önce kasını çaldığım adam şurada. Tamam, onun daha kasını çalmayacağım. Bu arada kilitli olan yere birisi gitmiş 10K arkadaşlar. Oranın kilidini açmak ve orada 2 artı rabbitli bir şey var. Ona dokunduğunuzda büyük ihtimalle ne oluyorsa bilmiyorum. Adam onun yanına gitti ve rabbit açacak büyük ihtimalle. Vay. Hemen şu an onu yapamıyorum. 323, 328, 333 daha yeni olduk arkadaşlar. Hadi. Serverda birinci olabilir miyim acaba? Hard mode diyor. Bunun arkasında büyük ihtimalle çok iyi bir şey var yani. Geçebilir miyiz? Bir deneyeyim bakayım arkadaşlar. Hadi. Aa, ilk etabı geçtim.
Dostum burada çok vis var.
O 550 wins diyor. Hadi. Hadi Heronpuppy. Hadi Heronpuppy çıkarsın oğlum. Hadi Heronpuppy çıkarsın oğlum. Hadi Heronpuppy çıkarsın oğlum. Aa çıktım. O 550 wins veriyor burada. Tamam, 1K'lık yere gelmem lazım. Çabuk. Abi zıplama hilesiyle falan yapabiliriz aslında ama. Hadi. Hadi Heronpuppy. Zıplamamı arttırmam lazım. Arkadaşlar bir yerde şöyle bug olsa yukarıya doğru ittirse yapılır. Oluyor gibi sanki. Hadi. Ya yapılarız ya. Hadi ya. Orada 1K var arkadaşlar. Onu almamız lazım. Hadi ama dostum yapamadık, bekle.
Dostum biraz daha geliş.
Dur biraz daha gelişeyim. Şu aradan geçemiyoruz mu peki? <laughs> Hayır tabii ki de. Hadi. O Wins'e ihtiyacım var. Orada 1K'lık Wins var. Hadi hadi. Ya abim. Oraya kadar gelip orada kalma ya. Adam da orada kaldı bu arada arkadaşlar. Uf 9K veriyor. Oha geçtim arkadaşlar. Oha geldim kanka. Kanka tam arkandayım. O adam oraya geçti. Bu arada adam şapkalı çok iyi oynuyor. Bakayım geçebilir miyim? Aslında burada da öyle bir şey yapsak. Sağ sol falan yapsak. Sağ sol falan yapsak arkadaşlar. <laughs> Hadi. Hadi.
Dostum zor zor.
Ya çıkamaz mı buradan acaba? 3K var ya orada. 5K'lık yerde adam şu anda. 9K'lık yerde var. Hadi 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 Heronpuppy, hadi Heronpuppy. Hadi Heronpuppy. Of be arkadaşlar 1K'yı alıp dönemem buradan. Azıcık daha gelişeceğim şimdi. Bekleyin arkadaşlar. Hadi şimdi. Hadi dostum, hadi dostum, hadi dostum, hadi dostum. Yaparız dostum, yaparız dostum, yaparız dostum. Olamaz arkadaşlar. Oraya çıksak var ya 5K alacağız he. O zaman çok iyi büyürüz. Adam oraya gitti. Adam 10K'lık yere gelmeye çalışıyor. Of oğlum hadi. Aha geliyordum var ya. Var ya geliyorduk yani. Orada biraz ayaklarım sığmıyor. Hadi. Olmuyor ya. Dur azıcık daha yürüyeyim.
Dostum bir daha dene, pes etme.
Tamam dur pes etmiyorum. <laughs> Nasıl bir oyundur bu? Bu nasıl bir oyundur ya? 1,5 milyon size ne kadar veriyor? Of 199 Robux çok fazlaymış.
Ah, adam aldı galiba. Adam aldı galiba. Yo, alamamış arkadaşlar. Adam oyundan çıkmış. Tamam, artık burada kaderimize razı olalım olmasa onu alamayacağım. Şöyle sağ sol sağ sol yapıyorum ama buna adam ayarlamış, çıkartmıyor. Allah abi, hadi azıcık yer kalıyor ya. Azıcık yer kalıyor. Tamam neyse, şunu alalım 1K'ya. 1.2K ve şimdi her yürüdüğümde bakın ne kadar artıyor arkadaşlar. Meğersem böyle büyüyorlarmış. Size boost denen bir şey var şimdi, gene bundan çevireyim. %1'e çok iyi bir şey veriyor. Verdi. Bu arada o direkt şuraya ekliyor arkadaşlar. Bakın 1 milyona geldim. Tekrar 1 milyon olduk arkadaşlar. Bu arada 1.192 wins'im var. Nasıl şu anda 36.000 wins'i var. Bayağı iyi dostum. Ve birinci benim. Nasıl oyundan mı çıktı acaba? Aa evet, birinci benim şu anda. Rabbit attı. Çocuk Rabbit attı arkadaşlar ve şu anda serverda birinci biziz. Evet arkadaşlar, izlediğiniz için teşekkür ederim. Nasıl bir oyun? Güzel bir oyunmuş. Umarım siz de sevmişsiniz arkadaşlar. Umarım da hoşunuza gitmiştir. İzlediğiniz için teşekkürler. Kendinize çok iyi bakın. Sonraki bölümlerde ve videolarda görüşmek üzere. Hoşçakalın ve bay bay.